Gazze'ye, Kudüs'e ve zulüm altındaki bütün İslam diyarlarına müjde verin. Savaş başlıyor.
Namusumuzu kurtaracak mıyız?
Kılıç çeken herkes ölecek. Fetih için saldırın! Bugün yalnızca bir fetih günü değildir. Bugün mazlumun zalime galebe çaldığı gündür. Ve şimdi kılıçlarımızla ilan edilecektir.
Fethetmeye geldiğin Askalan senin mezarın olacak Selahattin.
Sizin bir mezarınız bile olmayacak.
Selahattin.
Seni ibret alem edeceğim.
İslam'ın hilali yeryüzünü küfrün karanlığından kurtaracak. Allahu Ekber!
KudüsFatihiSelahaddinEyyubi bugün TRT 1'de.